Bu sabah, kontrol için hastaneye gitmek üzere Avcılar'dan metrobüse binen Hanife Mete'nin doğumu araçta gerçekleşti. Metrobüs ile Cennet Mahallesi'ne geldikleri sırada sancıları başlayan Mete, doğumun başladığını söyleyerek araçtan inemedi. Metrobüsün içinde gerçekleşen doğumun hemen ardından anne ve bebek ambulansla Esenyurt Necmi Kadıoğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık ekipleri tarafından ilk kontrolleri yapılan anne ve bebeğin durumunun iyi olduğu açıklandı.
Yani bu hastaneye gidecektik. Ee, bir kontrol için bakalım durumu, beyin durumu falan nasıl diye. Sonra minibüse, metrobüse bindik. Metrobüste doğum gerçekleşti o an. Avcılardan bindik. Tam bu küçük çekmeceyle şey arasında oldu. Bu Cennet Mahallesi arasında. Metrobüs içinde doğum gerçekleşti. Bizi çok memnun ettiler. Allah, Allah razı olsun onlar da ayaklarına sağlık, buraya kadar geldiler. Metrobüste doğum gerçekleştiği için herkes haberi olmuş zaten.